Biz hiçbir şey yapamayacak mıyız? Ya Enes teşekkür ederim. Enes Berlin teşekkürler. Canlar linke tıklamanız lazım. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi canlarım haydi seri bir şekilde. Enes ya Enes teşekkür ederim. Canlar hadi. Roja teşekkür ederim. Ban yiyebiliriz ona göre. Diğer uygulamaya gelmeniz lazım. Hadi. Herkes bir indirsin, bin kişi olsun ya. Abi siz niye bugün bu kadar yavaşsınız ya? Ben anlamadım. Ha? Canlar haydi. Canlarım haydi seri bir şekilde lütfen hadi. Hadi arkadaşlar haydi. Seri bir şekilde. Enes Berlin teşekkür ederim. Sayfaya yönlendiriliyor. Gökhan Bey hoş geldiniz. Gökhan Köksal hoş geldiniz Gökhan Bey. Ee, arkadaşlar görevi tamamlayabilir miyiz Jorgi görevini? Canlar bin kişi gelebilir mi? İhlal yedik şu an biliyor musunuz? Of ya. Sabahtandır bak şimdi ban da yiyeceğiz. Ben biliyorum abi biliyorum. Bunun için işte dans yayınları yapmıyorum burada. Anam bir de hesabı direkt kapatıyorlar ha biliyor musunuz? Enes görevi tamamlayabilir miyiz? Enes yukarıdan şu köşeden şu köşeden bir görevi tamamlayalım. Enes. Hadi canlar haydi. Bu ne ya? Canım benim bu kim? Anlamadım yani. Bu kime ne diyor? Ya Gökhan. <laughs> Jorgim geldi. Gökhan'cığım teşekkür ederim. Son on tane Jorgi arkadaşlar. Son on tane. Gökhan'cığım on tane daha Jorgi istiyoruz görevin tamamlanması için. Tamam da kime sallıyor? Ben ne alaka? Bu kim ya? Beni niye konuşuyor tanımadığım bir insan? Üf, yeter sıkıldım artık ha. Oynamayı kestik de göze batmıyoruz hala. Hala hala konuşuyor bir şekilde. Gökhan şey lazım. Jorgi. Canlar kaç kişi geldi bakalım bir ya.
Aa Gökhan. <laughs> Jorgi. Gökhan, Gökhan'a teşekkür ederim arkadaşlar. Jorgi yağmuruna tuttu şu an. Bir tane daha gel. Ya Gökhan. Bir tane daha geldi. Bir tane daha Jorgi geldi. Bir tane daha geldi. Ya. Bir tane daha geldi. Böyle devam vermezler herhalde. Bir tane daha geldi. Ve görevi tamamladık arkadaşlar. Gökhan Bey'e çok ama çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bakalım yeni hedefi kim? Yine aynı şekilde tamamlayacak. Ya çok teşekkür ederim Gökhan Bey. Hı. Başka kıyafet giyeyim mi? Ne? Ya bu kim ya? Ne diye küfür ediyor ya? Ya beni böyle tiplerle Allah için Eda atma ekran falan. Bak ben sinirli bir insanım. Atma bu salak profilini bana hele. Bununla mı uğraşacağız ya? Allah'ın ayısına bak hani. Kendi yayınıma odaklanamıyorum. Kaos bana göre değil değil. Kaos bana göre değil. Ben çekici güzel hanımefendiyim. Beni insanlar küfürlerimle, o deli hareketlerimle bilmesinler ya. Bu ne? Dansımla bilsinler. Güzel güzel oynayışımla bilsinler arkadaşlar, değil mi? Burası kaos yeri mi? Ay böyle bir bu tipleri hala izliyorlar, aklım almıyor, kafayı yiyeceğim ben. Gerçekten. Canlar indirdiniz mi? Bin kişi oldu mu bu arada? Bir kontrol edelim bakalım kaç kişi. Kendi kendine konuşur susar, prim birim yok. dört yüz doksan iki kişi var arkadaşlar. Şu an dört yüz doksan iki kişi gelmiş. Seri bir şekilde arkadaşlar, seri bir şekilde bakın. Yani bin kişi olmadan yayın açamıyorum diyorum size. Hala anlamıyorsunuz. Bak ban yiyeceğiz şu an burada. Onu da biliyorum. Ban da yedirteceksiniz bana. Yayını da açamayacağım oradan. O zaman yayın falan yapmayalım, oturalım değil mi? Kullanıcı adı değil. Size diyorum ki bakın bunu yapın, bunu. Bu şekilde gelin. beş yüz kişi gelmiş ya. on üç bin kişi yayında, beş yüz kişi tek gelmiş şeye, diğer uygulamaya. Böyle bir saçmalık mı olur ya? Arkadaşlar diğer uygulamaya gelin, bin kişi yapın. Buradan ban yiyince orada yayına devam edeceğiz.